Arkadaşlar merhaba. Bugün Mega Şövalye kullanarak kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anki sıralamam şöyle bakalım. 112. sıradayız. Destem de bu şekilde. Hem keşiş hem de anka kuşu var maalesef ama bunlar olmadan zaten kupa kasmak pek de mümkün değil. Deneyelim bakalım. Evet, rakibimizi bulduk. İlk elden bayağı sağlam bir oyuncu geldi. TRB Wallace. Ben genelde bunu okunduğu gibi Vallace diyorum ama şu anda pek uygun olmazdı. Gerçi yine söyledik. Tomruğu atınca ana kuleyi açabileceğini hiç düşünmemiştim. Sanırım büyülü okçulu bir destek kullanıyor. Bu arada şu anda bu yeni aldığım telefonla yaptığım ilk video. Görüntü ve ses kalitesi farklı mı, iyi yönde mi yoksa kötü yönde mi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir önceki telefonun hafızası artık yetmiyordu. O yüzden maalesef değiştirmek zorunda kaldım. Büyülü okçu bekliyorum bakalım. Tamam, güzel tutturduk. Yani kolay bir deste değil, hem de ana kulesini açtı. Tek hasar verebileceğim kart madenci. Duvar yıkıcım da olmadığı için birazcık zorlu geçecek. Ama kazanabilirim bence. Şimdi duvar yıkıcı gelebilir. Tamam, önce bir tomruk atalım. Sanırım tomruğumu elimden çıkartmam için de. Mega'yı evet kasırga bekliyordum ama yanlış attı. Ben ona ondan daha çok güvendiğim için doğru atar diye düşündüm. Şöyle bir atak denemesi yapalım. Mızraklı mı yoksa? Evet, Valkür dönmüş. Şu an sağlam bir atak yiyebiliriz çünkü düşük iksirli kartları fazla olduğu için o Valkür'ü köprüde tutmam lazım ki arkasına kart yığamasın. Yetenek basmayacağım. O Valkür'ü alır mısın? Cidden aldı. Şu an basabilirim. Tamam, güzel hasar verdik sol tarafa. Neredeyse kulemize hasar almadık. Ona bir zehir atacağım. Önce bir tomruk. Güzel oynuyor aslında ama ben birazcık anti olabilirim sanki. Ama çok da değil çünkü büyülü okçuyla her türlü yakalayabilir. Neyse şöyle atalım. Şu an neredeyse hasarı eşitledi mesela. Tamam, yeteneği şöyle erken bassam kötü mü ettik acaba? Tomruğu da sallayacağım oraya. Büyülü okçu ölsün. Eyvah. Şöyle mega atacağım. Mecburiyetten. Şimdi hem sağdan hem de soldan bir atak yapalım bakalım. Valkür'ü döndüyse kolay savunur aslında ama dönmüş.
Yetenek de bastım. Bakalım belki oradan kuşumuz bir şey yapabilir. Ve atak yiyoruz. Rakibin atak kombosu çok seri olduğu için mesela şu an hasarda öne geçti. Nasıl başardı ben bile anlamadım. Tamam, en azından duvar yıkıcıların kuleme vurmaması lazım. 3x'e kadar kule vermezsem bence maçı orada kopartabilirim. Derken şu an vuracak. Çünkü kartım yok. Harikayız. Tamam, çok da hasar vermedi en azından. Şöyle sağdan bir gidelim. Şöyle bir madenci atacağım. Blokçu atacağını zannetmiyorum ama tomruk atalım şuraya. Belki Valkür'ü alıp kuleye dönebiliriz. Tomruk atma. Çok iyi. Kuş kasırgayla çekti onu. Tamam, defansı güzel. Çünkü 3 tane kulesi açık olduğu için rahat savunabiliyor sanki. Şöyle tutalım onu. Tamam, bir zehir atacağım. Bilerek soldan geliyor ki zehrimi sağ tarafa vurmayayım. Güzel tutturduk onu. Şu an büyülü okçu gelebilir, o yüzden tetikteyim sol taraftan. Güzel bir yetenek. Bomba kulesi vurmadı ona. Bir zehir. Tamam, şu an atak yiyeceğiz, evet. Büyülü okçusu döndü, o yüzden dikkatli olmalıyım. Mega şövalyeyi görmemesi lazım. Hemen bir keşiş. Tamam, harika. Vurmuyor. Şöyle bir tomruk. Güzel. Buradan sonra sanırım maç bizde gibi diyebilirim. Şöyle bir yarası derken zaten gelmedi. Sağ taraftan vuruyoruz. Sol taraftan gidiyoruz. İlk nereye alacağız? Sol tarafa aldık. İyi oyundu. Rakipte büyü olmadığı için benim kuşumu alamadı. O yüzden kolay kazandık. Devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bizden birazcık kupası yüksek. Arkadan kedi sesi geliyor olabilir. Şu anda birazcık kızgınlık döneminde. Bağırdıkça bağırıyor maalesef. Bu saatte de uyanık olması çok garip ama işte uyuyordu. Ben videoya girince uyandı galiba. Mezarlık olduğunu söylemiştim sanırım. Şöyle bir keşiş atarak orayı denesek acaba neyle savunacak? Tank kartı olarak keşiş mi almış yoksa kral almış? Tam önemli olan soru buydu.
DSM'de tomruk olması benim için avantaj çünkü rakibin kuşunu kolayca alabilirim. Biliyorsunuz son bir nerf daha geldi. Artık yumurtayı tomruk ve varille alabiliyoruz. Bayağı avantajlı durumdayız. Ama mezarlığı zehirle savunursak arkasından gelen kralı nasıl savunuruz? Orasını göreceğiz. Tamam, şöyle yarası atalım, o varil vurmasın. Mezarlık atma riskine karşı şöyle keşiş atıyorum. Tamam, oraya bir zehir atsam neyse, bekleyelim. Ne olur ne olmaz, belki atak denemesi yapar. Yapmadı. O mezar taşını şöyle tomruk atarak alalım. Biliyorum krala ruh veriyoruz ama Mega şövalyem olduğu için bence çok da sorun değil. Tamam, benim kuş rakibin kuşunu gördü ama elimde tomruk yok. Eyvah eyvah. Atak yemeyeceğiz. Şöyle bir son anda bastı. Kasırga atabilir. Çok iyi. Yumurtadan çıkacak. Şöyle bir Mega Şövalye geri döndü. Goblin atarak destekleyelim. Elinde varili yok. Ama kralı dönmüş. Tamam, bizim kuş kralı alsa oradan. Yetenek basamadan. Son anda bastı. Arkadan çıkalım tekrardan. Hasarda bayağı fark atmış durumdayız. Ben hala bir anda tersten gelmesini bekliyorum ama <laughs> evet, varil attı. Şimdi sen keşişime vurma. Onun canı bayağı önemli. Tamam, güzel bir zehir. O yumurtayı tomrukla alacağım. Şöyle. Eyvah. Tomruğum da yok. Şöyle mega atalım. Arkadan bayağı vuruyorlar. Hatta bayağı vuruyorlar. Neredeyse yakaladı. Tamam, şöyle bir keşiş, bir tane daha kuş. Mega kuleye gider misin? Gitmezsin tabii ki. Tamam, yetenek. Kule görsün. Şöyle bastım, bir de zehir. Şu an büyü atar mı diye bekliyorum ama. Tamam, yumurtayı aldık. Bu ataktan bir şey çıkar mı acaba? Şöyle zehiri de attım. Kasırgayı attı. Yarasalar gidiyor. Bir iki tane vursanız yeterli. Tamam, ben istediğimi aldım. Hasarda bayağı fark açtık.
Şöyle önden bir şey atarsa diye evet tuttuk. Şu an zehir de atamaz. Attı. Bunun bedelini ödemen için hemen kulene saldırıyorum. Aa, yarasalar öne geçti. Şöyle bir madenci, bir de zehir. Buz büyücü de kuleye vuruyor. Evet, sanırım kazandık. Artık salman lazım. İyi oyundu. Bence zor bir eşleşmeydi. Çünkü kralın ruhları beni bayağı darladı. Ama güzel oynadık. Oo, gelen rakibe bakın. Bayağı yüksek kupadan verdi. Aramızda neredeyse 200 kupa fark var. Eğer o yenerse 10 kupa civarında bir şey kaybederiz. Ama biz yenersek 50 kupa alabilirim. O yüzden bunu yenmem lazım. Dikkatli oynayacağım. Ne oynadığını biliyorum aslında ama benim için pek de güzel bir eşleşme değil. Büyülü okçusu, oduncusu falan var. Benim videosunu çektiğim bir deste. Kısaca köprü spam diyebiliriz. Zor ama bakalım. Yenme şansımız var tabii ki. Bizim keşiş öne geçti mi? Geçti. Yetenek bastım. Elimde tomruğum yok. Tamam, mega atsam diyeceğim ama zehir atalım. O vurmaz herhalde. Oradan bir yarasa çaktırmadan kuşu yedi bitirdi. Güzel defans yaptık. Şöyle bir madenci bakalım tutturabilecek mi? Tutturamadı. Ya muhtemelen 2 kat X'e girdiğimizde rakip atak yapmaya başlar. Ama savunabilir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü kartlarını tam olarak öldürebilecek sağlam hasar veren bir kartım yok. Mega Şövalye artık öyle bir hasar vermediği için. Oduncunun öfkesiyle bütün kartlar üzerime gelirse neyse. O sahneyi söyleyecektim ama vazgeçtim. Aa, yanlış zamanda attık. Yok, doğru zamanda attık. Nasıl tutturduk onu da anlamadım. Sen de bir bırak da kuş gitsin. İleri geri yapa yapa aklı karıştı. Hasarda bayağı öndeyiz ama bu bizi yanıltmasın. Şu an sağlam bir atak yiyeceğiz. Eyvah. Ya Mega Şövalye atamıyorum bunların üstüne. Yetenek bastığı için neredeyse sıfır etkisi var Mega Şövalye'nin. Şu an mesela büyülü okçu gelebilir. Tamam, bir atak denemesi, eyvah. İşte şimdi yandık. Keşke madenci atmasaydık. Koç binicisi de gelecek. Geldi.
Tamam, birazcık benim hatam olmuş olabilir. Tomruğu da kaçırdık. Şöyle atağımızı devam ettirelim en azından. Kuş geldi. Yani güzel savundu. Dönüşünde biz savunabilir miyiz acaba? Hiç öyle durmuyor ama. Zehir atsam neyse, o ölmez zaten. Tamam, şöyle Mega Şövalye atsam hissetti galiba. Yetenek bastım. Oo, basana kadar öldü zaten. Maalesef bu maçı kazanma şansımız yok. Nerede ben orada madenci atmayacaktım. Bir 3 iksir kaybı bizi bitirdi. 13 kupa kaybettik. Tamam, son maçımızda bulduk. Bir tane kaybettiğim için bir maç daha yapmak istedim. Bunda da bu sefer düşük kupadan verdi. Umarım bunu da kaybetmeyiz. Ne oynadığını bilmiyorum. Bakalım. King Andrev. Şöyle Keş ile başlayalım ya. Çok beklemeyelim. Bu videodan yaklaşık bir iki gün sonra da kendi Mega Şövalye destemiyle kupa kasmayı düşünüyorum. O desteği daha çok seviyorum. Bu metada birazcık imkansız ama keşiş yüzünden. Yine de iş yapar bence. Eyvah. Ya iksir golemi ya da elektro dev. Hatta oduncu balon da olabilir. O yumurtadan çıkmasın. Tamam, güzel. Tersten oduncu balon yersem tek ihtimalim zehir ve yarasa yapmak. Başka türlü balonu durduramayız. Dondurması da olduğu için. Evet, oduncu da geliyor, eyvah. Aa, toplayıcı. O zaman gerçi hala iksir golemi olabilir mi? Yok, golem. Normal golem. Pardon, benim birazcık devler yandı. Şimdi şöyle bir atak yapsam, toplayıcısını almam lazım çünkü. Bir madenci. Elit barbar. İyi, tamam. Kuşu almak için bir şey daha atman lazım oraya. Biz toplayıcını aldık. Tüh, mega vursaydı iyi olacaktı ama vuramadı. O kuşa bir şey atmayacağım çünkü toplayıcı dikecek. Bunu engellemem lazım. Şöyle sağdan bir hemen atak deneyelim. Bir anda golem atsa ne güzel olurdu. Atmadı. Bir yetenek. Şimdi gönder varili. Gönder sana geri gelsin. Tüh, zamanında attı. Tamam, bir zehir.
O yanlış zamanda atsaydı çok tatlı bir kule alışı olacaktı ama bizim için olmadı. Şimdi defans yapma vakti. O arkasına spamladığı kartları nasıl alacağız bilmiyorum ama şu an bakalım elimizden geleni yapacağız. Çünkü elektro ejdere ne atarsak atalım ölmeyecek. Tamam, kuşu da içeri attı. Belki golemi alırsak sonrasında bir şey yapacaktım ama tamam, Mega'yı göndereceğim şöyle. Sen buraya doğru gelsen bir de tomruk atsam yumurtan gitsin. Çok iyi. Tamam, savunduk. Soldan vuruyoruz. Siz şöyle gelseniz harika olur. Tamam. Bir de madenci. 10 numara defans. Gerçi soldan atak yersek evet diyoruz. Bir zehir atalım. Başka çarem yok gibi, eyvah. Tamam, zamanda atmışız. Yavaşlıyorlar onlar. Yumurta çıksın. Çok güzel savunduk. Cidden içimi yağlar eridi. Çok güzel savunduk. Şimdi hiç ben senin golemini savunmam. Bu yaptığım bir hataydı maalesef. Yetenek de basacağım. Şöyle golemi tutalım yavaştan ki zaten kazandık. Şimdi hiç de egol demeyin ama bence yaptığımız defans cidden çok güzeldi. Rakip de hatalı oynadı. Ne diyeyim? 20 kupa aldık. Güzel bir desteydi. Maçlar da güzeldi. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Bakalım sıralamamız kaç olmuş? 56. İdare eder. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.